Bir kamera arkası yapan arkadaşımız devamlı sette işte çekimler yapıyor falan. Boş zamanlarda ben de bir gün öyle bir şey geldi aklıma. Şey yapayım.
Merhaba.
Ne oldu, ne istiyorsunuz?
Asu ile konuşmak istiyorum.
Hacer yok.
Nasıl yok? Araba kapının önünde.
Arabasız gitmiştir. Sabah çok erken çıktı.
Efendim yenge?
Ee, Serdar merhaba. Mustafa yanında mı?
Yok hayır.
Allah Allah. E, gelmiş olması gerekiyordu.
Havaalanında bekledim bekledim gelen giden olmadı. Dönüyorum şimdi. Onu arıyorum bu numara kullanılmamaktadır diyor. Seni arıyorum cevap veren yok.
E, sessizdeydi benimki.
Nerede peki bu? Senin de haberin yok. Başına bir iş gelmesin.
E, yok yok. Uçağı kaçırdıysa otobüsle geliyordur o şimdi.
E seni niye aramadı o zaman?
Halide anne dün gece fenalaştı. Belki de telaşlandırmamak için aramamıştır. Neyse.
Şimdi nasıl?
İyi iyi sağ ol. Serdar. Gelince söyle ona. Bugün almam gereken şeyleri aldım. Her şey yolunda.
Sizde bir şeyler var söylemiyorsunuz. Bir şey mi oldu yenge? Bana söyleyebilirsin, çekinme.
Yok yok. Bir işten haber bekliyorduk. Onun sonucunu aldık. Neyse dediğim gibi gelince söyle olur mu?
Peki söylerim. Görüşürüz.
Tamam. Daha sonra tekrar arayacağım seni. Haydi hoşça kal.
Allah kahretsin. Günlerdir uyutuyorlarmış bizi.
İstedikleri zaman buradan girip çıkıyorlarmış demek ki.
Biz de kek gibi kapıda adam tutuyoruz. Bizimki tünel kazıp kaçmış bile.
Niye kaçsın benim oğlum? Niye kapıda adamlarınız var sizin? Niye gözetliyorsunuz Mustafa'yı? Ne gizlisi saklısı var ki kaçsın? Size söylüyorum.
Sen elime düşersin Mustafa. Çok oyaladı bizi, çok.
Ne oluyor be?
Yeğenim bütün gece sorgudayken sen nasıl böyle rahat rahat uyuyorsun hayret?
Ne oluyor dedim.
Nerede Mustafa?
Ne bileyim ben.
Kamera kayıtlarında onun da varmış görüntüsü.
Ha biliyorum. Biliyorum söyledi Münir.
Tabii ki biliyorsun. Onun nerede olduğunu da biliyorsun. yedi yirmi dört izletiyorum diyordun. Nerede Mustafa?
Bilmiyorum ama öğreneceğim.
Yalan söylüyorsun amca.
Defol Erdoğan.
Bak, onun bir katil olduğunu unutma. Sakın onu bana karşı kullanmaya kalkma, sonunda senin elinde patlar.